İslam, Allah'ın dini, Allah'ın yanında makbul olan İslam. O ileriye doğru fırlıyor şimdi. Engellenemez. İslam'ın önüne koydukları set, Mısır'a bir set yaptırdı. O Mısırlıların deccalı olan. Set yaptı. Set dediği vakitte baraj manasına bildikleri şeyde. Önüne onu çekmiş.
Allah Allah.
Nil mübarek her sene feyazan ettiğinde bütün kıyılarını efendim kilometrelerce sağdan soldan bütün araziyi su altına alıp denize ulaşırdı. Ve imbat kuvveti en yüksek olan Nil deriz biz. Nil'le beraber gelirdi. Ki Cenab-ı Peygamber Nil-i Mübarek hakkında cennet ırmaklarından buyurmuştur. Aslında nereden çıktığını kimse bilemez. Victoria göllerinden çıkıyor derler ama bu bir zahirde görünüştür. Çünkü çıkan sunun miktarıyla denize dökülen suyun miktarı arasında nispet yok. Sağdan soldan çöldür. Sağdan soldan onlar girip de nehri kuvvetlendirmez ki. Nereden geliyor? Onun için cennetten geliyor diyor. Nil-i Mübarek'ten. Bereketini koyar, ne gübre ister, ne ilaç isterdi ektikleri. Bu akılsız Deccal Mısır hazinesini tüketti. Seneler senesi de olursa borçlu bıraktı milleti. Kuru ekmek yer o insanlar. Gittim gördüm. Kuru ekmek böyle yapıp yiyorlar. Ondan sonra onu ıslatıp da ya birkaç zeytin ya birkaç peynirle yerler. Milleti öyle perişan etti o gittiği yerde bulsun.
Amin.
Amin. Nasır.
Bir set yaptı, baraj, suyu hapsetti. Arkası şimdi deniz gibi oldu. Gelen su az buz bir şey değil ki. Belki Dicle Fırat'ın suyunu ikisini değil, 12'sini getirecek kadar su. 5 dakika köprünün üstünden ben geçtim İskenderiye'de.
Kadir Bey, otobüsler Nil-i Mübarek'in üstündeki köprüden 5 dakika araba geçti. 5 dakika demek ki en azından 3 kilometre açıldığı yer. Uyur gibi akar, ondan sonraki derindir. Çok derindir. Akıyor. Onu akılsız herif orada kapattı. Ve aradan kaç sene geçti şimdi gazeteler feryat ediyor ahali de. Ne için? Bir ayağının altını su yemeye başlamış. Yemeye başladı. Şimdi onu durdurabilecek imkan teknolojide yok. İmkansızdır. O suyu orada, çünkü geride biriken su ilk zaman yaptığında su yok arkasında. Onun için ona göre mukavemetli bir yapıyı yapabilmek için alet edevat getirdi. Lakin şimdi gelen suya karşı efendim orayı tamir etmeye imkan yok. Mühendisler bakıyor ne yapacak? Yapacak bir şey yok. Yani ne kadar uzatsan çöldür. Ya zaten uzattığın yerden altından gelen su da çorba gibi yaptı, salata etti onun altını. Kum da durmuyor. Binaenaleyh hiçbir suretle o barajın, o ayağının yıkılmasının önüne geçilemeyiz. Baraj doğrudan betondur, korkmaz ama betonun üzerinde durduğu toprağı altından yemiş. Şimdi ya böyle yapınca efendim o köprünün seddi böyle süpürecek. Şimdi kıvamına gelince Mısır su altında kalacak. Bu da kıyamet alametlerinden bütün evliyaların bildiği bir meseledir. Hatta Kutbu Rabbani İmam-ı Şarani Hazretleri Allah sırrını takdis etsin. Himmetleri hazır olsun. Mısır su altında kaldığında suyun irtifaını göstermek için minarelerin üstünde işaret var diyor. Ki gelecekte kıyametten önce Mısır su basacaktır. Su bastığında suyun irtifaı, yüksekliği minarenin bedeninde nereye kadar yetişeceğine işaret var. Bilirler onu, bekliyorlar. Şimdi bir açıldı mı o, bütün Mısır. O da 12 milyon, 15 milyonluk şehir şimdi.
Muazzam şehir. Kahire, İskenderiye hepsi süpürecek. Ha, şimdi ne için bunu söyledik? Bunu söylemekteki hikmet, İslam'ın önüne baraj kurdular. Çöp adamlar, karınca insanlar, saman çöpleri biriktirmiş ve bunu İslam'ın önüne bu barajı çekelim, İslam dursun, yürümesin. İslam'ın önünü keselim haşa. Bir zamanın birisinde Humus'ta meczuplar çoktur. Humus şehri divaneler çok olan bir memlekettir o.
Elhamdülillah.
Evet. O divanelerden, meczuplardan birisini bir burada bir orada benim yanımda oturuyorlar mübarekler, meczuplar.
Elhamdülillah.
Eksik olmaz maşallah.
Elhamdülillah. Allah için göstermesin.
Eksik olmaz. Birisini incitmişler o Hama ahalisi. Hama ahalisi bunlardan birisini incitince o meczup o birilerine haber vermiş. Bu Hamalılar bizi incitiyor. Binaenaleyh bunları cezalandıralım.
Allahu Ekber.
Gecenin gece yarısı olduğunda onlar içtima eder. Meczuplar. Dediler ki cezalandıralım bu Hama ehlini. Ne yapalım demişler. Asi ırmağı vardır. Humus'tan geçer, Hama'da büyük böyle dendürekleri vardır, dolaplar, gırın gırın suyu alır, nehir döndük sonra döker, şehri sulardır. Bu Hamalılardan suyu keselim demiş onlar. Peki, nasıl keselim demiş şimdi bu baş meczup mesela. <laughs> Ne yapalım demiş.
La teşbih ve la teşbih.
<laughs> Ne yapalım demiş. Ne bir fikrin? Yahu demiş. Baksana. Tepe gibi. O da soğan mevsimiymiş. Efendim su hal sebze halinde efendim etraf hep soğanlarla soğan ekili. Yeni gelen soğanları oraya kümelerler, satarlar. Tepe gibi yığılmış şey, soğan kabuğu.
Demiş, hazır ya. Ne düşünüyorsun? Yahu demiş. Aptal mısın sen? Ne yapalım demiş. Hemen faaliyete geçelim. Torbaları getirin. Torbalayalım. Ve katar gibi dizileceksiniz. Bir tayfa gidecek, dökecek, bir tayfa gelecek, boşaltıp tekrar bunların biz önüne koyalım o ırmağın üzerinde su kesilsin demiş onlardan. Allah'ım ne kadar aklın var yahu. Hemen başlamışlar çuvallayıp götürüyor, çuvallayıp götürüyor, döküyorlar.
Soğan kabuğu.
Soğan kabuğu. Soğan değil, soğan olsa bir ağırlığı var, çökecek. Soğan kabuğu. Sabaha kadar ayna gibi etmişler şeyi. Sebze halini. Tüccarlar sabah geldiğinde bakmışlar. Ya cinniler mi geldi? Ne oldu tertemiz? Kim süpürdü? Adet yok burada. Bunları süpürecek adam gündüz geliyor alır götürür. Bu ne oldu demişler. Cinniler mi geldi bunları süpürdü buradan? Ağzını açıp bir şey söyleme bunlara. Diyor şimdi ona gülüyor. Tüccarlar öyle şaşırdı ya. Ses verme diyor. İşi bozmayalım. Şimdi onların cezasını verdik biz. Bu akılsızlar da gelip soğan kabuğu soruyor. Nerede soğan? Soğan kabuğunu ne yapacaksın sen? Niye soruyorsun? Kardeşim. Hamalılar da bu taraftan şaşırtmış. Demişler ki yahu ne oldu ama bu ırmak soğan kabuğundan geçilmiyor. Ne iştir bu diye onlar tacip ediyormuş. Meczuplar, divaneler diyor ki işlerini onarttık biz onların hepsinin cezalarını verdik demiş. Şimdi onun gibi İslam'ın önüne geçmeye uğraşan adam belki saman, belki soğan kabuğu bir iş görür ama bunlar iş göremez. İslam'ın Asi ırmağı değil, Niagara'yı gördüm ben taaccüp ettim. Gördün mü Niagara'yı? Görmedin mi? Yok yahu. Nasıl şekilde?
Gelecek inşallah.
Niagara. Ha?
İnşallah gelecek.
Nasıl iş bu? Gördün mü Niagara'yı?
Allahu Ekber.
Ha. Ama Niagara, Allahu Ekber. Subhanallah. Hangi soğan kabuğu oğlum? Ne soğan kabuğu? Dünyanın toprağını alsan süpürür götürür. O ejderha. Muazzam bir şey. Kaç yüz metre irtifadan dökülüyor. Gördün mü orayı?
Gördüm yani.
Evet. Onu temsil etsen bile azdır. İnsanın öyle bir şey koyma için kalkıyorsa.
Sahibi Allah'tır. Sen ben değil. Yok. Onun için rahat ol. Buyurun de Ebu Talib'in efendim Ebrehe'ye dediği işte dedi. Beytullah orada. Benim olanı bana ver, beytin sahibiyle istifil ol. İşini de verin. İşte orada beyt. Beyt benim değil ki ben sana geleyim rica edeyim ama beyti yıkma. Yok. Benim istediğim askerinin götürdüğü develeri bana ver. Ben bunu istedim. Ama beytin sahibi var. Git hesabını onunla hesaplaş. İslam sahipsiz zannediyorlar maşallah.
Haşa.
Maşallah. Ne cehalet, ne akılsızlık, ne mürüvvetsizlik, ne yüzsüzlük. Ya Allah. Onun için İslam geliyor.
Elhamdülillah.
Önünde durulmaz bir azametle geliyor. Batılı alıp götürecek, bir kere daha dönmemek üzere batıl.
Allahu Ekber.
İnşallah. Elhamdülillah. Allah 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 Amin Allah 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 Kerim Allah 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 Subhanallah Allah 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 Subhanallah. Sultan mıdır değil midir?
Amenna ve hay hay.
Amenna. Hay hay.
Öyle sultandır ki
Tek sultan.
en zayıf kuluna işaret versen haklarından gel bitirir. Sabaha kadar bir tasarruf sahibi bir veliyullah, İslam'a ne kadar muzir olan kimse varsa sabaha kadar yatağın içinde odun gibi kalır.
Allah.
Amenna.
Veyahut yatağında da bulunmaz, arasalarda bulunmaz. Ya ayakkabıları herifin burada.
Yok.
Kendi yok.
Her şeyleri burada. Nerede adam? Kapı kilitli. Kapı hala kilitli. Kırıp girip bakalım içeriye, girip bakalım. Kapı kilitli, ayakkabılar da orada. Terlikleri, pantoflaları. Adam nerede? <laughs> İslam'ı oyuncak zannediyorlar.
İslam oyuncak değil, İslam hakikattır. Allah'ın insanlara ilahi lütfudur.
İçeriden oyuncak sananlar da var ama.
Evet.
Sadece dışarıdan oyuncak sananlar yok. İçeriden oyuncak sananlar da var.
Evet. Ha evet. O da var. O da batıl, o da batıldır. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillah hamden yuvafi ve yükâfi mezide. Kema yenbagî li celali vecihike ve azîmi sultanike ya Allah.
Amin.
Ni'met celilullah, bereket halilullah, şefaat ya Resulallah.
Amin.
Allahümme erham ve ekrim sahibi hâze ta'amel akilin.
Amin.
Allahümme zümme tayyib ve salihin.
Amin.
Allahümme zid ve barik ve la tukallil.
Amin.
Ziyadeten şerefin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabihi kiram.
Amin.
Abaina, ummahatina, hamet-i İslam, cemii ummat-ı müslimin. Ve sıddıkîyyûne lillahi teala'l Fatiha.
Fatiha.